Lay lay la lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay la lay. Sevdim ben seni, neredesin ki? Her gece aklımdasın, özledim seni. Bir gün bir mesaj, dünyam yıkıldı. Acılarım beni ağlattı. Sevdiğim kadın bir başkasının, ben bu kadar severken başkasındaydım. Sorma be baba, oğlun eridi. Her gün duman duman, hayatım bitti. Ben adam gibi adamdım baba, hep sana özendim hayat boyunca. Farklıydın baba, yıkılmazdın sen. Bir çınardın babacığım, ağlamazdın sen. Bir sen olmak istedim, yıkılmadım. Tek farkımız babacığım, ben ağladım. Bir gün elbet baba kader gülecek. Yaptığı bu hatalar bir gün bitecek. Ben mutluyken çıkıp gelecek. Ben olmayacağım o gün, acım bitmeyecek. Şimdi yolun açık olsun, Taner dönmeyecek. Bir daha seni kimse böyle sevmeyecek. Ben kadar kimse değer vermeyecek. O gün çıldıracaksın, gücün yetmeyecek. Giden zaman geri gelmeyecek. Bu gece son dostlarım adına bestem. 14, 12, 13 veda sanırım. Ben gecelerce ağlarken umrunda mıydım? Yolun açık olsun hep dualarla. Allah en mutlu gününde canını alsın. Lay la lay la.